Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin analizine geçmeden önce birkaç haberimiz var. Bunları sizlerle paylaşalım. Dün biliyorsunuz Fed'in faiz kararı vardı ve Fed 75 baz puan faiz arttırdı ve bundan sonraki her toplantıda 50 baz puan faiz arttıracağını söylediler arkadaşlar. Tabii ki Fed'in faiz arttırması ve bundan sonraki süreçte faiz arttırmaya devam etmesi özellikle kripto paralar üzerinde riskli piyasalarda satış baskısı devam ediyor ve artmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Özellikle ABD ekonomisinin resesyona girme olasılığı arttıkça kripto paralardaki satış baskısı devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce detaylı bir şekilde analiz yapmıştık. Kripto paralarda yükselişin başlayabilmesi için ben tabii ki 2022 hatta 2023'ün ilk ikinci çeyreğine kadar devam edeceğini düşünüyorum. Tabii ki tepki yükselişleri gelecektir ama bu tepki yükselişleri sınırlı kalacaktır. ABD enflasyonunun 40 yılın en yüksek seviyesine ulaşması hisse senetlerinde ve kripto paralarda satış baskısına neden olacaktır arkadaşlar önümüzdeki süreçte. Hemen buradan grafikler var birkaç, bunları paylaşalım. Bugün arkadaşlar bu grafik şu an için borsalardaki alınan Bitcoin miktarlarını gösteren bir grafik ve Şubat ayından sonra bakın bu bölgede Şubat ayından sonraki en yüksek BTC alımı gerçekleşti. Yaklaşık 116.000 adet Bitcoin alındı. Tabii ki şu an için dün özellikle Fed'in faiz kararından önce bir tepki yükselişi geldi ama sınırlı bir tepki biliyorsunuz. 4 saatlik zaman diliminde orta banttan geri dönüş yaptı. Hemen devam ettiğimiz zaman birkaç haber var. Rusya Merkez Bankası Başkanı'ndan Bitcoin ve kripto paralara yeşil ışık diye bir haber paylaşıldı. Ve bu haberde Rusya'nın ödemelerde kripto para kullanımına Merkez Bankası'ndan onay çıktı diye. Tabii ki bu haberler Bitcoin sisteminin haberi arkadaşlar. Bu haberler ne kadar etki olacak önümüzdeki süreçte göreceğiz. Hemen şöyle haberlere bakalım. Madencilik şirketleri Bitcoin satmaya başlıyor. En son Mayıs ayı içerisinde 2700 Bitcoin satışı yapmışlardı ve yine yapmaya devam edeceklerini söylüyor. Tabii ki madencilik şirketlerinin Bitcoin satması tabii ki Bitcoin tarafında yine satış baskısına neden oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir haber paylaşmışlar. Ayrıca burada da yine Bitcoin destekçisi Castle Island Ventures'un ortağı Nick Carter, madencilerin Bitcoin'lerini hangi dönemlerde sattığını açıklayan Carter bir boğa sinyalinin geldiğini savunmuş. Böyle bir haber paylaşmışlar. Özellikle Bitcoin fiyatının 3000 dolara düştüğü döneme benzeyen bir şekilde madenciler eğer Bitcoin satmaya başlıyorlarsa bu döngünün artık boğanın başlayacağını beyan etmiş. Böyle bir haber paylaşmış. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yine burada devasa fon yöneticileri Kim paylaşmış? Hemen bakalım, kripto piyasasından paylaşılmış. Burada devasa fon yönetici lider kripto para biriminin 2022 yılının sonuna kadar en kötü ihtimalle 75 bin 100 bin dolar ulaşmasını beklemişler arkadaşlar. Bu şekilde yatırımlarını değerlendiriyorlarmış. Bu haber var. Daha sonra arkadaşlar yine CoinTürk'ün bir haberi var. Burada da boğa yılı olarak gösterilen 2024'te olacak 2024 yılının boğa yılı olacağını, özellikle burada 2024'ün ilk yarısında gerçekleşmesi beklenen Bitcoin yarılanması halving etkinliğini göstermişler. Bitcoin'in aşağıdaki grafiği her 4 yılda bir gerçekleşen halving sonrası sert yükseliş eğilimi göstermektedir. Bu şekilde bir grafik paylaşmışlar. Her 4 yılda bir biliyorsunuz yarılanma halving gerçekleşiyor. 2024 yılında da bir yarılanma olacak ve dolayısıyla 2024 yılında boğa rallisinin olacağını söylemişler. Zaten daha önceki analizlerimizde de bahsettiğimiz gibi 2024 yılının, yani 2023'ün ikinci çeyreğinden sonra Bitcoin tarafında yükselişin başlayacağını söylemiştik daha önce analizlerimizde. Grafik orayı gösteriyor arkadaşlar. Yani teknik olarak ben bunu sizlerle paylaşmıştım. Evet, teknik olarak baktığımız zaman Bitcoin'e biliyorsunuz dün bir hareket oldu. Hemen şöyle baktığımız zaman saat 7 civarı bu bölgede bir pozitif uyumsuzluk vardı arkadaşlar. Hemen grafiğe şu şekilde baktığımız zaman bakın bu bölgede RSI yukarı yönlü giderken dipler, fiyatlar burada aşağı yönlü gittiğini söylemiştik ve bir pozitif uyumsuzluk var. Tabii ki pozitif uyumsuzluklar oluştuğu zaman genel olarak orta banda kadar bir yükselişin gerçekleşmesi beklenir ve buradaki genel olarak baktığımız zaman da alçalan takoz formasyonun başladığı noktaya doğru bir yükseliş gelir ve yükseliş yaklaşık 23.000 dolar seviyelerine kadar devam etmişti dün ve buradaki 20 günlük hareketli ortalamadan geri dönüş yaptı arkadaşlar ve şu an için 21.357 seviyelerinde. Şöyle günlük olarak baktığımız zaman hemen şunu kaldıralım arkadaşlar. Burayı da kapatalım. Evet, Bitcoin'de şu an için biliyorsunuz önemli seviyelerdeyiz. Hemen RSI'de kaldırdığımız zaman grafiğe büyük resimde bakalım. Dün yapmış olduğumuz gibi bir yükselen trend var ve bu yükselen trendin üzerinde aynı zamanda 2017 tarihi zirve noktası 19.804 seviyesi şu an için takip ettiğimiz noktalar. Ve burada biliyorsunuz ne vardı arkadaşlar? Bir alçalan takoz formasyonu vardı. Ve bu formasyonun içerisinde hareketlerine devam ederken takozu aşağı yönlü Kırdık arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman net olarak hemen lineer grafiğe çevirdiğimiz zaman net olarak görebiliyorsunuz. Ve bu bölgede kırılım gerçekleşti arkadaşlar ve gerçekleştikten sonra biliyorsunuz yukarı yönlü kırılım gerçekleştiği zaman formasyon takozun başladığı noktaya kadar devam eder. Ama bu bölgede aşağı yönlü kırılırsa tabii ki buradaki 19.800 seviyesi şu an için önemli takip ettiğimiz nokta. Ama dün de bahsettiğimiz gibi bu bölgedeki formasyonu aldığımız zaman yaklaşık olarak bize nereyi gösterecektir arkadaşlar? Hemen şöyle bakalım, 14.980 seviyelerine kadar bir formasyonu gösteriyor. Bir düşüş formasyonu devam edeceğini gösteriyor. Ama şu an içinde 19.804 seviyesi, yani bu seviye aşağı yönlü kırılmadıkça bunun gerçekleşmesi şu an için mümkün gözükmüyor. Ama gerçekleşmeme ihtimali tabii ki ya eşit arkadaşlar. Yani şu an için haftalık zaman diliminde özellikle kontrol ettiğimiz hareketli ortalama 200 haftalık hareketli ortalama 22.339 seviyesi ve 27.000 dolar seviyesi. Şu an için bu seviye, yani 22.339 seviyesi direnç olarak takip ettiğimiz nokta arkadaşlar. Ve haftalık bazda biz bu seviyenin üzerinde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bakın haftalık zaman diliminde geçen hafta biliyorsunuz 22.560 seviyesi kapanış yaptığımız seviyeydi ve şu an içinde bu bölgedeyiz arkadaşlar. Yani buradaki 22.560 seviyesinin üzerinde kapanışlar yapmamız gerekiyor. Bu seviyenin üzerinde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Haftalık zaman diliminde şöyle 3 günlük zaman dilimine baktığımız zaman da benzer durum arkadaşlar. Yani grafikte değişen bir durum söz konusu değil şu an için. Günlük zaman dilimine de aldığımız zaman bu bölgede yukarıda 23.000 dolar seviyeleri. Hemen 4 saatte şöyle alalım arkadaşlar. Biraz önce çizdiğimiz grafik. Bakın bu bölgede artık trend bu şekilde değerlendirebiliriz. Burada artık bir direnç oluşmuş durumda. Hemen şöyle alalım. Dün bu seviyeden geri dönüş yapmıştık ve şu an için bu seviyede bir direnç oluştu arkadaşlar. Yaklaşık olarak an itibariyle 22.750 seviyelerinde bir direnç noktası oluştu. Şu an için bu seviye yukarı yönlü geçebilecek mi? Aşağıda da destek olarak takip ettiğimiz nokta yaklaşık bu seviyeler arkadaşlar. Neresi? 20.790 seviyesi. Hatta şöyle kapanış yapılan seviyeyi alalım. 20.681 seviyesi. Aşağıda 20.681 seviyesi, yukarıda ise bu bölgeden gelen trend şu an için bu seviyede hareketlerine devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin şu an için gelişen bir durum söz konusu değil ama tepki yükselişlerinde mutlaka dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Gelen tepki yükselişleri sınırlı tepki yükselişleri, onun için Bitcoin tarafında yükselişin başladığı ile ilgili Bir şey haberin başlayabilmesi, yani yükselişin başlayabilmesi için bizim çok çok öncelikle 30 bin dolar seviyelerin üzerine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu an için bu bölgede dip süreci devam ediyor. Özellikle bu 20 bin dolar seviyelerinde balinalar 20 bin dolar seviyelerinde bir alımlar yapıyorlar arkadaşlar. Ciddi alımlar yapıyorlar ve 20 bin dolar seviyesinden bir tepki yükselişi geliyor. Onun için şu an için bu seviyede trade fırsatı verebilir arkadaşlar. Bu seviyeye geldiği zaman alım yapılmalı. Bu bölgeye geldiği zaman da satış yapılabilir arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirilebilir. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. USD dominans tarafına baktığımız zaman hemen günlük grafiği alalım. Biliyorsunuz burada direnç noktamız var. 8.49 seviyesi şu an için bu seviye direnç olarak karşımızda. Bu seviyeden geri dönüş yapacağını daha önce söylemiştik. Tabii ki bu bölgenin aşağı yönlü kırılması Bitcoin tarafında tepki yükselişinin biraz daha hızlanması demektir. Ama şu an için yukarıda 8.50 seviyesi, aşağıda da 7.50 seviyesi. Yani bu seviyede hareketlerine devam ediyor USDT dominans. Bitcoin tarafında sert geri çekilme olması için, yani 20 bin dolar, 19 bin dolar seviye, bu seviyeler aşağı yönlü geçmemiz için bizim burayı kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer 8.50 seviyesi yukarı yönlü kırılır ve üzerinde kapanışlar yaparsa o zaman arkadaşlar biz Bitcoin tarafında geri çekilme devam edebilir. Şu an için ben bir süre USDT dominansının bu seviyelerde yatay hareketler yapacağını düşünüyorum. Yani özellikle Bitcoin'de 30 bin dolar seviyelerinde yukarıda 31 bin dolar, aşağıda 28.600 seviyeleri bu seviyede yaklaşık 3-4 hafta devam etmişti biliyorsunuz. Mayıs ayını bu seviyeler arasında kapatmıştık. Onun için Haziran ve Temmuz'un ortasına kadar Bitcoin'de yukarıda 23 bin dolar seviyeleri, belki 24 bin dolar seviyeleri, aşağıda da 20 bin dolar seviyesi, yani yaklaşık 4 bin dolarlık bir marj arasında hareketlerine devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu an için USD dominans tarafında da söyleyeceklerimiz bunlar. Son olarak Ethereum tarafına bakalım arkadaşlar. Ethereum tarafında biliyorsunuz 1122 dolar seviyesi. Hemen bu bölgeden aldığımız zaman, evet, formasyondan bahsetmiştik. Hemen şöyle formasyonu alalım arkadaşlar. Bakın bu bölgede biliyorsunuz bir ters filama formasyonu vardı. Yaklaşık bu formasyonun 980 dolar seviyeleri. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu da klonlayalım. Hemen şöyle aldığımız zaman bakın bu bölgeyi kırdık. Bizim buradaki formasyon hedefimiz yaklaşık olarak 980 dolar seviyesiydi. Biz yaklaşık 1010 dolar seviyelerine kadar geri çekildik arkadaşlar ve şu an için bu bölgedeki 1122 dolar seviyesindeki destek noktası üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu seviyenin altında kapanışlar görürsek o zaman sıkıntı, ama şu an için bu seviyeyi takip ediyoruz. Bu seviyenin üzerinde kalmasını bekliyoruz Ethereum'un. 4 saatlik zaman diliminde baktığımız zaman da hemen şurada şu an için bakın dün de aynı Bitcoin'in şu an için benzer bir hareketini yapıyor arkadaşlar. Bu bölge şu an için direnç olarak takip ettiğimiz nokta.
Aşağıda da destek olarak takip ettiğimiz nokta yaklaşık bu bölgeler arkadaşlar. Ethereum tarafında eğer kısa vade trade düşünüyorsanız aşağıda 1091 dolar seviyesi, yukarıda da 1262 dolar seviyeleri şu an için destek direnç olarak takip edeceğimiz noktalar arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.